Kuru hava ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Havada ağırlıklı olarak azot, oksijen ve argon gazları vardır. Dolayısıyla bir gaz karışımıdır. Başlıca azot, oksijen ve argon gazlarından oluşur. Bu ifade doğrudur. Su buharıyla karışırsa nemli havayı oluşturur. Bu ifade de doğrudur. Doğru seçenek E'dir. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Atmosferde %78 oranında azot vardır. Evet, hacimce %78 oranında azot, yaklaşık %20'de oksijen vardır. Bağıl nem arttıkça yağış ihtimali artar. Havadaki su buharının kısmi basıncı arttıkça bağıl nem artar. Bu da yağış ihtimalini arttırır. Havanın nem oranı her zaman sabittir. Bu ifade yanlıştır. Havanın nem oranı değişkendir. Özellikle sıcaklığa göre sıvıların, suyun buharlaşma miktarı değişeceği için nem oranı da değişir. Doğru seçenek C'dir. Bağıl nemle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Havanın taşıdığı nem oranının ölçüsüdür. Evet, havadaki su buharı ne kadar artarsa, su buharının kısmi basıncı artarsa bağıl nem o kadar yüksektir. Bağıl nem bulunurken yüzdeye çevrilir. Yani yüzde ile ifade edilir. Bu ifade de doğrudur. Çöllerde ve kara ikliminde bağıl nem azdır. Evet, buralarda buharlaşma olmadığı için ya da çok çok az olduğu için, su bulunmadığı için bağıl nem de azdır. Doğru seçenek E'dir. Bağıl nem ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Havadaki su buharının kısmi basıncı artarsa bağıl nem artar. Bağıl nem hesaplanırken havadaki su buharının kısmi basıncı suyun doygun buhar basıncına oranlanır veya suyun buhar basıncına oranlanır. Yüzdeye çevirmek için yüzde çarpılır. Havadaki su buharının kısmi basıncı arttıkça bağıl nem de artar. Havadaki bağıl nem en fazla %100 olur. Bundan sonra yağış görülebilir. %100'ü geçemez. Yaz aylarında bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık azalır. Bu ifade yanlıştır. Bağıl nem arttıkça insan vücudundaki terin buharlaşması azalacağı için, buharlaşma yavaşlayacağı için hissedilen sıcaklık da artacaktır. Doğru seçenek C'dir. Atmosferdeki su buharı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Doygunluk noktasına gelen havanın sıcaklığı düşerse yağış başlar. Havadaki bağıl nem %100'e ulaşırsa yağış görülme ihtimali artar. Bu sırada sıcaklık da düşerse yağış başlar. Meteoroloji haberlerinde verilen gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklık değerlerinin farklı olmasının nedeni bağıl nemdir. Evet, bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık artar. Çünkü vücuttaki terin buharlaşması dışarıdaki havadaki bağıl nemin artmasıyla azalır. Bu da sıcaklık hissini arttırır. Soğuk hava sıcak havadan daha fazla nem tutabilir. Bu ifade yanlıştır. Sıcak havalarda buharlaşma daha fazla olduğu için havada daha fazla buhar olacaktır. Ve yağış görülme ihtimali soğuk havalarda daha yüksektir. Bundan dolayı soğuk hava nemi fazla tutamaz. Doğru seçenek B'dir.
Tablodaki bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur? 1 metre küp havanın belirli bir basınçta tutabileceği nem miktarına ait değerler tabloda verilmiştir. 40 santigrat derecedeki nem miktarı 7 gram, 10 santigrat derecedeki nem miktarı ise 1,3 gramdır. 1. 40 santigrat derecede 1 metreküp havanın tutabileceği nem miktarı 10 santigrat derecedekinden 5,7 gram fazladır. Yani 7 eksi 1,3 eşittir 5,7 gramdır. Doğru. 2. 10 santigrat derecede 2,6 gram nem taşıyan hava en fazla 2 metreküptür diyor. En az 2 metreküp olması gerekiyor. Yani 2 metreküp 2,6 gram nem taşıyabilir. 3'e geldiğimizde 40 santigrat derecede bulunan 1 metreküp hava 10 santigrat dereceye soğutulduğunda 5,7 gram su buharı yoğuşur diyor. Doğru. Bu durumda cevabımız 1-3 C seçeneğidir.
Aşağıdaki tabloda gerçek sıcaklık değerlerinin bağıl neme bağlı olarak hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Tabloya göre ifadelerinden hangileri doğrudur? %50 bağıl nemde gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değerleri arasındaki fark 25 ve 30 santigrat derece gerçek sıcaklıklarda eşittir. Evet, %50 bağıl neme bakalım ve 25-30 santigrat derecedeki gerçek sıcaklıklarda hissedilen sıcaklıklara bakalım. 25 santigrat derece %50 bağıl nemde 26 derece hissediliyor. Yani aradaki fark 1. 30 santigrat derece %50 bağıl nemde 31 santigrat derece hissediliyor. Aradaki fark yine 1. O zaman fark birbirine eşit. %25 bağıl nemde 25 santigrat derecede hissedilen ve gerçek sıcaklık değerleri aynıdır. %25 bağıl nemde 25 derecede hissedilen ve gerçek sıcaklık değerleri aynı.
25 santigrat derece gerçek sıcaklıkta bağıl nem düştükçe gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değerleri arasındaki fark azalır. Evet, bağıl nem %25 iken 25 hissediyoruz. %50 iken 26 hissediyoruz. %80 iken 27 hissediyoruz. Dolayısıyla bağıl nem düştükçe gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık değerleri arasındaki fark azalır. Bu ifade doğrudur. Doğru seçenek E'dir. 35 santigrat derecede %50 bağıl nemde gerçek sıcaklık ile hissedilen sıcaklık arasındaki fark kaç santigrat derecedir? 35 santigrat derecede %50 bağıl nemde hissedilen sıcaklık 41 santigrat derece. O zaman gerçek sıcaklıkla hissedilen arasında 41 eksi 35 6 santigrat derecelik bir fark var. Doğru seçenek D. Aşağıdaki tabloda gerçek sıcaklık değerlerinin bağıl neme bağlı olarak hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Hissedilen ve gerçek sıcaklık değerleri arasındaki farkın 8 olduğu ortamda gerçek sıcaklık ve bağıl nemin yüzdesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, hissedilen ve gerçek sıcaklık değeri arasındaki farkın 8 olduğu ortamı bulacağız. Baktığımız zaman gerçek 25 iken bağıl nem %80. 25'te %80 bağıl nemde aradaki fark 2. 30'a 50, gerçek sıcaklık 30, bağıl nem 50 iken aradaki fark 1. 30'a 80, sıcaklık 30, bağıl nem %80 iken hissedilen 38, aradaki fark 8. Bizden istenilen de aradaki farkın 8 olduğu ortamdı. Doğru seçenek C. Aşağıdaki tabloda gerçek sıcaklık değerlerinin bağıl neme bağlı olarak hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Aşağıdaki gerçek sıcaklık ve bağıl nem değerlerinin hangisinde hissedilen sıcaklık gerçek sıcaklığa eşittir? Gerçek sıcaklık 25, bağıl nem %25 iken baktığımız zaman gerçek sıcaklık 25, bağıl nem %25 iken hissedilen sıcaklık da 25. Yani aynı sıcaklık, eşitlik var. İstenilen bizden buydu. Buna göre doğru seçenek A'dır. Aşağıdaki tabloda gerçek sıcaklık değerlerinin bağıl neme bağlı olarak hissedilen sıcaklık değerleri verilmiştir. Hissedilen sıcaklık değeri ve gerçek sıcaklık değeri arasındaki farkın en fazla olduğu şartlar aşağıdakilerden hangisidir? A seçeneğinde gerçek sıcaklık 35, bağıl nem %80 iken 35'e %80. Baktığımız zaman gerçek değer 35, hissedilen 57, aradaki fark 12.
B seçeneğine bakalım. Gerçek sıcaklık 30, bağıl nem %80. Hissedilen 38. O zaman aradaki fark 8. 12, 8. C seçeneğine baktık. Gerçek sıcaklık 25, bağıl nem %80. 25'e %80, aradaki fark 2. D'ye baktık. 35'e 50. 35'e bağıl nem %50 iken sıcaklık 41 olarak hissediliyor. Aradaki fark 6. E'ye baktık. Gerçek sıcaklık 30, bağıl nem %50 iken 30'a %50, aradaki fark 1. Buna göre aradaki farkın en fazla olduğu durum A seçeneğinde verilmiştir.